Şimdi arkadaşlar su kemerlerine gidiyoruz. Antik tiyatrodan çıkış yaptık.
Üzgünüm.
Sen gelmedin.
Senin gittiğin yer. Bir dakika, senin gittiğin.
Videoda senden de bahsettim. Eşim dedim yoruldu dedim. <laughs> Dayanamadı dedim.
Yorulmadım.
<laughs>
Yorulmadım, bir dakika. Adam dedi ki o taraflarda dedi işte azıcık dedi bir şeyler var falan. Ben de sandım ki orada bitiyor. Sen de orada hani video çekmek için oyalanıyorsun sandım. Ama çok güzelmiş. Yani ben de sizin gibi geri kalan <laughs> kısmı videodan izleyeceğim.
Harika dedim ben sana. Evet. Dedim.
Üzüldüm şu an ama çok güzelmiş. Neyse.
Bak buraları da göster.
Bir kere daha geliriz.
Şimdi
Beni oraya götürürsün sen.
su kemerleri var dedi adam buradan. <clears throat> beş yüz metre gidiyorsun dedi. beş yüz altı yüz metre. Nereden gidiyoruz? Şurada yazıyormuş. Ha, su kemerleri. Evet arkadaşlar, tiyatro alanından çıktıktan sonra zaten tabelada göreceksiniz.
Evet.
Su kemerleri diye.
Sağa dönüyoruz zaten buradan da.
Evet, buradan da sağa doğru dönüş sağlıyoruz.
Aa evet, içeriden yürünebiliyormuş.
İçeriden de yürünebiliyordu. Ben o çekim yaparken oraları da gösterdim ama çok uzaktı yani. Bayağı bir rampalı yollar. İşte buradan iniyorsun dedi adam ama uzaktı. Şimdi buradan böyle devam ediyoruz. Buradan da antik kalıntıların oraya çık.
Ben seni portakal kokarmak.
Bir dakika.
Göz hakkı. Göz hakkımı alabilir miyim? <laughs> Neden?
Bak buranın köpekleri var ya.
Tabii evleri koruyor. Ne yapsın hayvancağız?
Evleri koruyor. Buraların var ya ama
Çok güzel ya. Küçük küçük köyler. Zaten bütün güzel yapılar da böyle yerlerde olur.
şu su kemerlerinin orada güzel bir yer bulalım. Orada bir kahvemizi yudumlayalım biraz.
Biraz mı?
Dinlenelim. Sen döndün tek geriye.
Evet ya, üzüldüm orayı görmediğim için ama bir daha gelmek istiyorum.
Ama bayağı şeydi. Yolları, ana yolu kapatmışlar. Küçük bir patika yol yapmışlar. O patika yol da e, yani bayağı bir sıkıntılıydı. Taşlı maçlı böyle rampalıydı.
Sanırım ayakkabım uygun değildi.
Aslında ayakkabın, uy-
O taraf olduğunu bilmiyordum çünkü.
ayakkabın uygun değildi. Aa evet, su kemerleri göründü. Gördük. Şu sağ tarafta da kaya mezarlıkları var.
Şimdi hmm, hmm.
Bura bildiğim bir evet kasaba.
Köy gibi bir yer, kasaba.
Yerleşim daha çok burada.
Aa, park var, güzel.
Çok da güzelmiş.
Yerleşimin içinde çok iyi bak. Eski evler var.
Kalıntılar var evlerin arasında. Çok güzelmiş.
Baksana eski evler harika ya. Şuraya bak. Şimdi sağdan mı gidiyoruz, soldan mı gidiyoruz? Ha, sağdan görüldü.
İşte.
Hmm.
Şimdi şöyle, şu su kemerleri aslında çok uzun. Yani biz bir kısmını göreceğiz ama bir kısmı ta ileride, yani yürüyerek falan değil, dağ taşın arasında kalıyor.
Bir kısmı da ta ileride. Evet. Bak, turlar gelmişler buraya. Aslında şuraya da park edebiliriz arabayı ya da buraya da park edebiliriz.
Saç satıcı teyzeler var. Şöyle.
Hmm, burada.
Merhaba, teşekkürler.
Şuraya arabayı koyalım. Zaten geri döneceğiz.
Tamam.
Arabayı şöyle döndürüyorum.
O üşüdüm.
Burası serin. Burada da bir alan var.
Burada mezarlık var. Burada. <laughs> Teyze meyve suyu içmeye çağırıyor.
<laughs> Evet.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Antalya yerli mi? Başka yerden gelip orada.
Antalya'dan geldik.
Yerli.
Yerli merkezinden.
Yerli. Her yerden geliyor turistler bile, Ruslar bile Antalya'da çok oturanlar.
Çok çok.
Evet ama buralar çok güzelmiş.
Çok.
Bugün hava beş altı gündür, bir haftadır soğuğumuz ilk defa Şubat ayında, biliyor musunuz değil mi? Siz de çalışıyorsunuz.
Evet.
Evet evet.
<laughs>
Ora Polonyalılar gitti. Şuradan döneceğiz devamına. No problem dedim.
Ha. Çok uzak mı abla buradan yürüsek?
Anla. Değil bir dakika muhteşem. Üçte üç yürüyerek doğru gideceğim.
Nere, ne, buradan nereye gidiyoruz?
Şimdi onlar üstüne çıktılar. Ben yürüdüm. Buradan dönecekti onlar.
Tamam.
Polisler, üç tane çocukları var.
Hı hı.
Üstüne çıkılır. Üç bölüm yatay kemer var. İkisinin ortasına yol gider. Serik Antalya'ya da gider.
Evet.
Buradan üstüne çık, oradan ucu gözüküyor böyle, oradan net.
Tamam, buradan gideceğiz.
Gidin.
Bir gidelim. Araba burada kalsın.
Ha, oradan da öyle devam ediyor.
Or bak.
Arası.
Ben an hikayesini bilmiyorsanız anlatayım. Gel.
Hı.
yirmi beş kilometre Toros Dağları'ndan bu iki kemerin üzerinden taştan borularla, kanallarla oraya şehire su gidiyor.
Hı hı.
Selçuklu Romalılardan kalma milattan önce iki bin yıllık yirmi asırlık.
Hı.
Bu ne?
Mikrofon ablacığım bu.
Ha, ben konuşacağım.
Kon- Evet, konuşabilirsin.
<laughs> yirmi beş kilometre Toros Dağları'ndan bu, o kemerle bu kemerin üzerinden kanal su borularıyla şehire su gidiyor. Selçuklu Romalılardan kalma milattan önce iki bin yıllık yirmi asırlık. Kralın bir tane kızı var, dünyalar güzeli, iki tane ikiz müteahhit kardeş kralın kızına aşık oluyor. Kral da kızını birinden birine vermek için biriniz Toros Dağları'ndan şehire suyu getirecek diyor. Biriniz de amfiteyatro Aspendos yapacak diyor. Hanginiz önce bitirirse kızımı ona vereceğim diyor. İkisi de aynı günde anda bitirdiği için kızı belden göbekten kesiyor. Onun için kızın ismi Belkıs, köyün ismi de Büyük Belkıs Köyü.
Hmm,
Hmm,
Güzel mi?
çok güzel.
çok güzel.
Bak, Aspendos'a girdiniz mi siz?
Çok güzel. Girdik, oraya girdik.
Makmut kızın şeyi heykeli. Bir göstereyim. Hello. Şurada kralın kızının heykeli. Buradan giriş.
Hı hı.
En üstte, yukarıda. Belden, dizden. Hello. Tringin. Granat, orange. Tringin.
Chcesz granat adam?
Granat, apizi. Burada kralın kızının heykeli.
Dobra.
Dizden.
One moment.
Okey. Bak. Mix.
Hmm.
Orange. Granat. Dur bir tane portakal soyayım da yiyeyim.
Abla biz gezelim.
Gez.
Sonra gelelim senin yanına.
Senden
Gez, ben size müzikte söylerim.
Tamam.
Bak, İstiklal Marşı'nı da söylerim size.
tamam.
Tamam.
Senden de bir ana alacağım ge- dönüşte.
Alıyorlar diye.
Tamam mı?
Şunlar olmasa ben sizi gezdirirdim şimdi.
Tamam. Hiç sorun değil. Biz bir gezelim,
Tamam.
Tamam.
turlayalım.
Siz de alın portakaldan bak.
Sağ ol abla.
Teşekkür ederiz. Gel işte alalım.
Vallahi sağ ol. <laughs> Sağ ol.
Çok sağ ol.
Hem tadına bak, parayla değil.
Yok yok
<laughs> Yok
İkram.
olsun.
ondan değil. Tamam abi.
Hadi seni kırmayayım biliyorsun.
Bak, birer tane alın.
Tamam, yeter bize.
Elinizi yıkatabilirim.
Yeter yeter.
Yo yo teşekkür ederiz.
Sağ ol ablacığım. Teşekkür ederim.
Hello. No money.
Dönüşte sana uğrayalım.
Hello.
Ablanın portakalı da güzelmiş.
Çok tatlı abla ya.
Evet ya. Abla çok tatlı.
Yazın buralar kesinlikle daha kalabalık olur. Oradaki bütün tezgahlarda dolar muhtemelen.
Kesinlikle.
Abla bize buranın tarihini ve geçmişini anlattı. Tarihçesini anlattı. Hoşumuza gitti.
<laughs>
<laughs> Biz de öğrenmiş olduk. Bir de portakalından da aldık.
Sağ olsun.
Sağ olsun, hakkını da helal etsin. Dönüşte oraya uğrayacağız zaten. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Abla dedi ki
Buralar beklediğimden çok daha güzel çıktı. Yani çok daha güzel ve nasıl diyeyim? Hani ben bir antik tiyatro görüp döneceğimizi zannetmiştim ama
ben de öyle e, zannettim.
güzel.
Sadece antik tiyatro var sandım.
Aa, buraya bahar gelmiş.
Şu an şöyle.
Aa, ablaların evleri muhtemelen biliyor musun?
Büyük ihtimal olabilir. Şöyle bir yer. Buradan dümdüz git dedi. Belkıs'ın tarihçesini, su kemerlerinin oluşumunu, tarihçesini bize anlattı. O zeytin ağaçlarının arasından geçeceğiz. Şeri.
Çok güzelmiş ya burası.
Evet.
Aa, Doğukan gel bir dakika yanıma.
Hı.
Gel gel gel.
Hı.
Gel. Bak şimdi. Şuradaki yolu görüyor musun?
Evet.
Biz oradan geçmiştik ya bir yere giderken. O yol o yol işte.
Ha şey Şahin Tepesi'ne giderken.
Evet, devamı.
Büyük ihtimal. Aa evet.
O yolun devamı bu taraftaymış işte. Bilseydim o gün abimleri de bu tarafa getirirdim. Çok güzelmiş bu taraf.
Olabilirdi. Hmm. Zeytin ağaçlarına
Fotoğraf çekilelim mi?
çekilelim. Şurayı bir göstereyim.
Ama yüksekten çekilelim.
Buradan.
Evet.
Şuraya bir bakalım bir ilk.
Ay çok güzel. Ben beni buraya salın.
Hı?
<laughs> Beni burada bırak git. Çok güzel. Şu güzelliğe baksana. Evet, buranın devamı burasıymış. O gün çok merak etmiştim.
Evet.
Bu kemer ne tarafa doğru gidiyor? Vay, çok iyi.
Çok iyi değil mi ya? Devam ediyor bakın.
Şuradan gidebiliriz. Oradan fotoğraf da çeki.
Şimdi şuradan şu yolun bizim geçtiğimiz kısmın diğer tarafı da var.
Tabii.
Muhtemelen
Ya su kemerlerini bir yola ayırıyor şu karşıdan.
ama başka bir girişi de var. Az önceki girdiğimiz gibi tahmin ettiğim, bence diğer tarafı görmek için de başka bir giriş var. Ama tabii bugün zamanımız yeter mi ona bilmiyorum.
Evet. Bugün yetmeyebilir çünkü
Şu önümüzdeki tarafın altından geçen bir yol var.
şöyle geçelim. <clears throat> Altından geçeyim bir. Hmm, buradan sonra zaten aşağısı. Buradan aşağıya zaten çok görünmüyor.
Ben alacağım.
Evet, gün turistin birinin zaten seninki iki misli vardı böyle. Arkadan dolandır, önüne şey yap. Bir de omuzundan attı resim. Çekinmek için yani ben. <laughs>
Dur çek.
Hmm, hmm, hmm.
Evet arkadaşlar. Yol kenarında ufak bir mola verdik. <clears throat> Şimdi buradan kırk beş kilometre geri döneceğiz evimize. Valla hiçbir böyle bir kafe, bir restoran tarzı yerlerde bulamadık yol kenarında, oraya yakın yerlerde. Bakalım, bulamadığımız için kahvemizden ödün vermiyoruz. Yol kenarına çektik arabayı. Bir kahve molası verdik. Üstelik bir tane restoran vardı burada. Şurada görürsünüz tabelasını. Burası. Ama şu anda burası kapalıymış. Durduğumuz yerde böyle bir yer. Zaten geri dönüş geçiyoruz.
Bugün biraz yoğun ve yorucu bir gün.
Ben yorulmadım.
Nasıl yorum? <laughs> Tabii sen en yukarı çıkmadığın için.
Yani bu kahveyi içmeden gitmem buradan. Bu yeşillikte. Aslında çok e, böyle daha oturulacak rahat yerler var ama biz su kemerleri için geri döndüğümüz için gidemedik. Yani ilerlememiz lazımdı oturmak için. Birazdan daha gideriz zaten.
Şöyle,
Kahvemizi içip artık
şöyle hiç gelirken bir kafe, yani bir çay yeri, böyle restoran yok.
dönüşelim. Yani
Yani şu en yakın şu restoran var.
aslında çok turist geliyor, evet.
Restoran kapalı. İleri Aspendos Restoran diye bir yer var.
Çok turist gelmesine rağmen
Orası da kapalı. Belki bugün hafta içinden dolayıdır ama ablaya da sorduk yani. Dün nasıldı dedi.
mevsimle alakalı.
Dün mesela çok yoğun değilmiş. Cumartesi pazar da yoğun değilmiş.
Yazın daha çok o zaman. İlkbahar yazın tercih ediliyor ama bence bu havada çok daha güzel.
Yazın genellikle.
Çünkü şu an burada bildiğiniz ilkbahar havası var yani.
Çok güzel. Yemyeşil etraf. Burada en çok portakal, mandalina ve zeytin ağaçlarını gördük.
Buraya bir daha gelmek isterim. Evet, aynen. Genellikle bahçeler hep portakal ağaçlarıyla dolu. Ve zeytin. Ama portakal distribütörlüğümüzü vermeyiz Finike. <laughs> Yani vermeyiz.
Evet. Biz de bir Finikeli olarak
Ben değil de.
ve portakal, mandalina, avokado yetiştiricisi olarak Finike
Evet. Evet.
bambaşka bir ilçe diyeyim yani. Hem turistik yönü daha güçlü hem de turunç meyveleri çok daha güzel yani. Ama şöyle söyleyeyim, su kemerindeki kadının portakalı da güzeldi yani. Ama bir Finike'ye yakın değildi yani. Niye güldün kız? Allah şunları da yiyelim, acıktık. Daha yolda bir kırk beş kilometre yol var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü maceramız, gezimiz bu kadar, buraya kadar. Biz şimdi dönüş yoluna geçiyoruz.
Evet.
Artık e, bugün de yorulduk. Ama
Uzun sürdü. Güzeldi.
bugün güzeldi.
Evet.
Sen biraz az yürüdün ama yine de olsun, güzeldi.
Yo, güzeldi. Yürüdüm.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğeniye tıklayın.
Evet. Abone olursanız çok seviniriz.
Beğeniler bizim için çok önemli. Evet, ekstra beğendikten sonra hemen abone oluyoruz arkadaşlar. Kanalımızı büyütmek için bunlar önemli. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.